Merhaba arkadaşlar, bir videomuzda daha beraberiz. Bugün 25 Haziran 2023. Kızımla beraber bir İstanbul turu yapacağız. İlk olarak Kadıköy'de bulunan Fenerbahçe Parkı'yla turumuza başlayacağız. Evet arkadaşlar, Fenerbahçe Parkı'nın içinde adaları izliyoruz.
Anneciğim, bizim şimdi şarjımız bitmek üzere de buradan Fenerbahçe Marina'dayız.
Ayhan Işık ve Belgin Doruk'un oynamış olduğu Küçük Hanımefendi filminin heykelleriyle beraberiz. Yönetmeni de Elvin Mila Yardım. Evet arkadaşlar, Kadıköy Fenerbahçe Parkı'nın tam önünde vatan için savaşmış, cepheye silah taşımış, bu vatan uğruna şehit ve gazi unvanı almış büyük Fenerbahçeliler anıtını gördük ve size de göstermek istiyoruz. Sıradaki durağımız Kalamış Parkı. Tam girişinde bizi yazar ve şair Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın heykeli karşılıyor. Evet, şu anda Kalamış sahildeyiz. Gördüğünüz gibi karşı tarafta da Kadıköy Moda'yı görüyorsunuz.
Arkadaşlar Kalamış sahilden çıkarken bir anıta denk geldik ve bizi çok duygulandırdı. Size kısaca bu anıttan bahsetmek istiyorum. Lapa lapa yağar kar, gelinlik giyer dağlar. Kış mevsimi hüzünlü, doğada sessizlik var. Aslı ne mutluymuş bu arkadaşımız. Zarif, güçlü, sevecen evlat, abla, arkadaş, Türk milli kayakçımız, gençliğin simgesi Aslı Nemutlu, Erzurum Kayak Merkezi'nde antrenman esnasında düşerek tahta kar perdelere çarpması sonucu hayata gözlerini yummuş arkadaşlar. Biz de Allah rahmet eylesin diyoruz kendisine. Şimdiki durağımız Üsküdar'da bulunan tarihi Kuzguncuk. Evet, şimdiki durağımızda İstanbul'un iki yakasını birbirine bağlayan, Anadolu ile Avrupa'yı birbirine bağlayan birinci köprüyü ve ikinci köprüyü görüyorsunuz. Son durağımız yatsı namazını da eda etmek için geldiğimiz Büyük Çamlıca Camii. Gördüğünüz gibi devasa eser. Altında da İslami Medeniyetler Müzesi var. Onu da daha sonra gezeceğiz. Şimdilik bugünlük bu kadar. Hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın lütfen.